Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mete. Bugün sizlerle beraber modlarımı tanıtıyorum. Part iki yapacağız. Bu arada arkadaşlar aşağıdan like atıp abone olmayı ve bildirim zilini de açmayı unutmayın. Neyse şimdi başlayalım. Evet, yenilerimiz var. İlk olarak bu. Böyle bir karakterimiz var. Bunun mevzu hem işiyor hem uçuyor. Anam. Sonra evet arkadaşlar, bir kere çekmiştim ya videosunu. Ne lan bu Spring diye. Bundaki o kovalı adam var. Ye. Kop. Kop kop. Sonra bu bu hani çanta var ya. Şu ses çıkardı. Bu. Ona bize Oran var. Oran. Oran. Sonra Mineria varmış. Bakalım. Baya güzel. Sonra bunun aşkı var. Bir tane yeşilli. Ama bu kulağımı çınlatıyordu bazen. Bazı şimdi Javin var. Şöyle siyasi ondan önceki. Yani bir gizemli olan. Sonra bu adam var. Sonra bu rat var. Rot muydu neydi? Güzel. İyi. Sonra böyle bir askerimiz var. Kusuyor bu böyle. Bu şey kusuyor arkadaşlar. Diye kusuyor. Tamam. Burada bir değişiklik yok. Burada evet. Pompalımız var. Tank, tank. Bombalarda da bir şey yok. Bakalım. Bunu görmemiştim. Bunun da bir, iş, bir şey işe yaramıyor herhalde. Evet, tişörtlerde evet hiçbir şey yok. Harika. Arkadaşlar doğru gelmiş. Şöyle bir kapı. Kapı gelmiş oyuna. Sonra da bu radyo gelmiş. Bu ne lan? Ben onu anlamadım. Sonra bunlarda bir değişiklik yok. Bunlar. Evet arkadaşlar. Ve Venda. Tut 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 tut. Aa doğru, bunu göstermiştim. Ve yeni olarak o tren var. Tren adam. Tren, tren yani.
Sonra bu arkadaşlar, bu aslında şu ıslama şeyinde yok. Bunu ben yaptım. Bir tane tuvalet diye bir şey. Tuvalet yazın. Sonra tuvalet diye bir şey çıkıyor. Onu tıklayın. Sonra ben onu kesin böyle bir şey oluyor. Brr şibidi top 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 yes yes şibidi w d d. Anla evet. Bu ne, ben bunu pek anlamadım. Aman koyayım, bu ne? Kanka bizim çağırdığımız ne? Ananı sikeyim. Abi bu tip ne? Aa, tak bu ne? Merhabalar. <laughs> Ve o yüzüyor bir de. <laughs> Yüzmesi de var. Böyle yapsak. Görüşürüz arkadaşlar.